Vallahi hiç değişmemişsin. Hala etin sıkı bak, vurdum mu ses geliyor görüyor musun?
Ya yapma şunu ya. Yapma.
Ne olacak kız?
Ya yaramazlık yapıyorsun, yapma. Yapma Celal. Vallahi gıdıklanıyorum, lütfen yapma. Aa, ses senden mi geldi?
Galiba.
Ay, İçinde canavar mı var senin?
Sen benim dışımdaki canavarı da yiyebilirsin. Ya nasıl buraya gel?
Hayvan, hayvan. E Celal farkın benim sıç bari. Bu nasıl bir ses ya? Ben hayatımda böyle bir şey duymadım.
Üşüttüm mü acaba? Neyse boş ver, battı balık yan gelir, osur osura sevişir.
Ya yapma diyorum.
Aa! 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 Ee, aa! Çok kötüyüm.
Ay, ay ne yapalım?
Ah, ağrıdan kontrol de edemiyorum biliyor musun? Çıktı çıkacak. Ah, vallahi paçamdan akacak şimdi.
Ay sakın sakın. Yapma.
Ah, ben bir tuvalete gideyim.
Hah tamam.
Dokunma dokunma. Her temasta daha da sıçasım geliyor. Akacak. Vallahi akacak. Bu ne ya? Bu nedir ya? Sibel! Sibel!
Şey e, karşı komşu.
Nereye sıçıyorsun?
Komşuya komşu Türkan teyzeye koş. Ben...
Aç be kadın, salondan geleceksin Türkan. Ah! Ucunda, ucunda. Ne yapıyorsun lan sen?
Korkutunca geçer derler ya.
Hıçkırık lan o. Hıçkırık o. Bokun gittiği nerede görülmüş, korkutunca bok gider mi? Altıma sıçtım.
Burasını leş gibi kokutmuşsunuz.
Kusura bakmayın.
Evladım, koskoca adamsın, boyundan bosundan utan. Bu yaşta sıçılır mı altına?